Santrifüj cihazımız Hermle marka olup Z306 modeldir. Şu an elektriği takılı. Elektriği arka taraftan takıyoruz. Ve ön taraftan açma tuşuyla cihazımızı açıyoruz. İlk başta karşılama ekranı vardır. 306 modelini burada da görüyoruz. Şu an rotor takılı olduğu için rotor numarasını yazdı. Lid tuşuyla kapağı açıyoruz. 221-12 numaralı kodlu rotorumuz takılı olduğu için demin de orada ekranda 221-12 kodu çıktıydı. Cihazımızın maksimum santrifüjleme RPM hızı 14.000'dir. RCF kuvveti de 18.630'dur. Yalnız her rotorun çıkabileceği maksimum hız vardır. 14.000'de de olsa, bakın ben rotorun kapağını kapattığım an, santrifüjün kapağını kapattığım an bu 14.000 4500'e düşecek. Çünkü içerideki rotorun maksimum hızı 4500 RPM'i desteklemekte. Bunun üzerindeki hızlarda rotorda sorunlar yaşamaktadır. Bu insan güvenliği için önemli bir şeydir. Lid tuşuyla tekrar açalım kapağı ve 15 mililitrelik Falcon tüpleri yerleştirelim. Godeleri yerleştirelim daha doğrusu. Karşılığına da 50'leri yerleştirebiliriz. Simetrilik önemlidir kesinlikle.
Maksimum kapasiteden bahsedelim.
Bahsettim. 50 milli tüpler, 15 milli tüpler kesinlikle buraya iki tane takıyorsak buraya da iki tane veya birer tane birer tane takmak zorundayız. Kesinlikle karşılıklı olarak takılmak zorunda simetri olması için. Şu an boş oluyor. Boş tüpüm olmadığı için takmıyorum. Ve 4500 RPM'de dönmesi için ayarlıyorum veya 4000 RPM'e de çevirebilirim. Ben maksimum hızla dönmesini istedim. Hızlanma yavaşlama oranları 0 ile 9 arasında kademeli olarak değiştirilebilir. Genelde biz bunu santrifüjün sağlığı için 6'larda veya 5'lerde kullanıyoruz. Yavaşlama oranını da 6 yaptım. Zamanımız 10 saniyeden 99 saat 59 dakikaya kadardır. Bakın burada en başta dakika saniyede S yazıyor. Ben buna bastığım zaman saniye ilerledikten sonra dakika da ilerlemeye başlıyor. Daima gittikten sonra dakika ibresi saat, saniye ibresi de dakika oluyor. Devam ediyorum.
99 saat 59 dakikaya kadar programlı çalıştırabiliyorum. Programsız da sonsuza kadar çalıştırabiliyorum. Start yapıp stop yaptığım zaman kendisi duruyor zaten. Ben zamanlı çalıştıracağım. Bir dakika bir çalıştırma yapalım. Tüm ayarlamaları yaptıktan sonra start'a bastıktan sonra santrifüjümüz dönmeye başlıyor. 4500 RPM'e çıktıktan sonra süremiz geriye doğru saymaya başlayacak. İstersek şu an stop'a basıp da durdurabiliriz de. Programı da kapatabiliriz de. İstersek yine manuel olarak hızını değiştirebiliriz de. Şu an bakın düşürüyorum örneğin. Bu süre zarfında. Tekrar 4500 alacağım. Süre bittikten sonra hızımız sıfıra düştükten sonra kendisi sesli uyarı verecek bize. İşlemimizin bittiğini gösteriyor. Burada herhangi bir numuneyi almadan tekrar çalıştırmayı çalışsak bile bize müsaade etmiyor. Şurada open yazısıyla kapağını aç, örneklerini al diyor. Tekrar kapağımı açıyorum. Örnekleri alıp tekrar koyduğumu farz edelim. Tekrar kapattığım zaman diğer tuşları göstereceğim. Start stop işlem başlama, işlem bitirme. Lid zaten kapak tuşu. Quick basıldıkça döndürme tuşudur. Bakın hem süre işliyor hem dönmeye başlıyor. Çektiğim zaman da kendini bitiriyor. Süre şey bitirecek. Ondan sonra zaten uyarı verecek bize yine melodi olarak.
Bu şekilde melodi veriyor. Prog tuşuyla 99 tane programlama yapabiliyoruz. Her programın üzerine geldiğimiz zaman aynı işi RPM, hızlanma, yavaşlama, time yaparaktan store tuşuyla o programı kaydedebiliyoruz. Programdan çıkmak için yine program tuşuna basıp program tire tireye geldiğimiz zaman program modundan çıkmış oluyoruz. Elektrikler gittiği zaman içerisinden örnek almamız gerekirse, farz edelim ki elektrikler gitti. Yan tarafta bir tane yerimiz var. Burayı kendimize doğru çekiyoruz. İp var. O ipi de çektiğimiz zaman kapak kendiliğinden açılıyor. Kesebiliriz.